Öğle saatlerinde Ankara'nın kalbi Ulus Meydanı'ndayız. Şehrin göbeğinde, tarih ile bugünün iç içe geçtiği bu meydanda, sessiz bir yürüyüş başlıyor. Güneş yüksekten vuruyor kaldırım taşlarına, insanlar kendi telaşında. Ama biz sadece yürümeyi seçiyoruz. Her adımda bir tarih solunuyor burada. Atatürk heykeli dimdik ayakta, geçmişten geleceğe bir duruş gibi. Trafiğin uğultusu, güvercinlerin kanat sesiyle karışıyor. Bir yanda simitçiler, bir yanda otobüs telaşı. Ama biz sadece yürümeye devam ediyoruz. Acelemiz yok. O an sadece bu ana ait. Ankara'nın kalbinde kısa ama anlamlı bir mola bu. Betonun ve kalabalığın ortasında bile nefes alınabiliyor. Belki de bazen sadece durup yürümek gerekiyor. Nereye gittiğini düşünmeden sadece yürümek. Adımlarımıza eşlik eden gölgeler uzuyor öğle sıcağında. Bir bankta oturan yaşlı adam, yanından geçen bir çocuk. Herkesin hikayesi ayrı ama yol aynı. Ulus Meydanı sadece bir meydan değil, Ankara'nın belleği, yaşayan bir zaman dilimi gibi. Bugün burada olmak, sadece yürümek bile, bir şeyleri hatırlatıyor insana. Belki de en çok kendimizi.